Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle başlamak istedim. Yani bu videoda böyle başlamak istedim. Bu nedenle de soruyorsunuz galiba. Ee, birinci olarak bildiğiniz kadarıyla bugün yirmi üç Nisan ve ben e, bayağı çok video çekeceğim demiştim. Ve e, yirmi üç Nisan'a e, benimle hazırlanan vlog iki çekiyorum. Şimdi aslında bu kıyafetten kalacağım demiştim ama vazgeçtim. Çünkü çok sıkıldım aynı kıyafette kalmaktan. <laughs> Ee, şimdi şu şekilde, acaba bu çok mu abartılı olur diyeceğim. Şu şekilde. Yani abartılıysa yorumlar açıksa yorumlara yazın. Evet. Devam edelim. Evet. Ben bu kıyafeti giyeceğim. Sonra bakalım ne olacak. Görüşürüz. Giydim. Nasıl olmuşum? Evet. Çok güzel. Bence güzel oldu ama yirmi üç Nisan için birazcık şatafatlı oldu bence. Bakın. Bu şekilde göstereyim. Evet. Bence birazcık şatafatlı oldu. Ama yine de bilmiyorum. Daha bir sürü kıyafetim var. Kocaman elbiselerim var. Çok büyük elbiselerim var. Şu şekilde göstereyim. Yani çok güzel balo şey de var. Şöyle. Bu aslında çok şatafatlı olabilir. Yani bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Allah, sokamıyorum. Aa, öf ya. Neyse artık bunu da deneyeceğiz çünkü bu da çıktı. Çıkmasını istemiyordum ama ne yapalım. Bunun üstüne bir şey bulacağız artık yani. Üf. Of. Onun üstüne hiçbir şey gitmiyor ki. Neyse ben bari bir şeyler bulayım. Şöyle tutacağım. Ama neyle tutacağım? Şunu şöyle tutturursam olmayacak değil mi? Evet, olmuyor. Of. Aa, kamera düşecek. Dur bir dakika, şunu şu şekilde koyarsam. Ee, tamam. Güzel oldu. Şunu da şöyle arkasına destekleyelim de. Destekleme koyalım. Evet. Bayağı çok destekleme koydum. Bir dakika, bir şey almam lazım.
Tamam, bir şey yaptım da orada. Yani böyle şey dudak parlatıcımı sürdüm. Allah'ım burada çok kaşındırıyor. Neyse, ben o eteğin üstüne ne giyebilirim acaba? Ee, onun üstüne hiçbir şekilde bir şey olmayacak. Bunu biliyorum. Çünkü o kadar şey bir şeyim yok. Belki şu olur. Bu da belki küçük bir ihtimal. Şu olabilir mi? Bakacağım. Yani ya bu eteği biz aldık. Yani aslında almadık. Ee, ablamın bu etek. Yani ablamlardan aldık da ablam benden e, daha iriydi o zamanlar. Hmm, o yüzden neredeyse onun hiçbir şey bana olmuyor veya bol geliyor. Bunu biz aldık. Çok güzel. Allah. Buraya yok. Tutamayacağım vazgeçtim. Ee, dur bir dakika. Bu kıyafeti hatırlayanlar varsa e, yorumlar açıksa yazsın. Bu kıyafeti hatırlıyor musunuz? Bence hatırlıyorsunuz. Buna dair e, bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Tekrardan Instagram'ımı söylüyorum. Cagiran Ebru. Evet. Neyse devam edelim. Of. Onun için hiçbir şey yok. O yüzden bunu asacağım. Maalesef güzel etek. Senin üstüne böyle güzel bir şeyler gerekiyor ama ben de o kadar güzel şeyler aslında var ama sana karşı olmuyor. Yani senin renk uyumu olmuyor. Aslında çok güzel. İsteyen varsa kargoyla gönderebilirim tabii ki de olmaz çünkü bu Cemre Su ablamın. Belki Cemre Su ablam hala giymek ister, bilmiyorum. O yüzden yani eğer benim olsaydı tabii ki de alabilirdiniz de maalesef Cemre Su ablam. Yani Cemre Su ablam bunu istemez tabii ki de. Cemre Su ablam zaten hiçbir şeyini vermek istemiyor. Ee, ve bu aralar zaten L G S'ye hazırlanıyor ve yedi Haziran'da olduğu için L G S of çok kaşındırdı beni. O yüzden bir şey yani ona şu anda sormak istesem bile meşgul oluyor. Ve ben de bu yüzden onu aramıyorum ama aramasam da o beni arıyor. Yani birazcık değişik oluyor. Sonra kendine bir, bir kural koydu.
Saat yediye kadar telefona bakmayacak ve e, benim mesajlarıma da cevap vermiyor. Buna da çok sinir oluyorum. Yani bir insana ben mesaj attığımda neden bana e, cevap vermiyor ki? Yani bilmiyorum, çok e, kendimi kötü hissediyorum nedense. Evet, değişik değişik elbiselerim var bu arada şu şekilde. Bunu bana e, çok güzel bir elbise bu. Bunu bana arkadaşım hediye etmiş doğum gününde. Evet. Tanıyanlar e, biliyordur zaten. Evet, şöyle güzel güzel elbiselerim var. Yani ben e, bugün şey yapmayacağım, tişört giymeyeceğim. Yani giymemeye çalışacağım. Tabii eğer bir şey bulamazsam tişört giymek zorunda kalacağım. E, böyle bütün elbiselerimi deneyeceğim. Öyle söyleyeyim. Yani güzel olan bütün elbiselerimi deneyeceğim. Bunun dışında tabii ki de bu, çünkü e, okul verdi bana. Çok güzel. Ee, yani çok güzel bir elbise. Aa! Heh, tamam dur. Bir dakika. Bakın. E, şu Elsa'nın, şu mavili olan Elsa'ydı. E, şu kırmızı olan da herkes biliyordur. Yani ben bunu her zaman giydiğim bir elbise. Evet, şu şekilde de başka elbiselerim var. Kız olmak böyle bir şey işte. Bayağı çok insanın elbisesi oluyor. Evet, şöyle atayım ben bunları. Allah. Askılar kırılırsa çok kötü olacak. Yani başka elbisem e, böyle güzel olarak bildiğim kadarıyla yok. Sadece orada vardı. Allah'ım, ben bunu çıkarmak istiyorum. Çok kaşındırıyor. Şuraları falan. Şuraları tam tam bakalım. Şuraları çok kaşındırıyor. Evet. Hangisini denesem acaba ilk önce? Ee, şu var. Şöyle arkadan çaprazlama. Veya bir dakika, pardon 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 pardon. Ee, yanlış şey yaptım. Evet, arkadan çaprazlama bu şekilde önden olacak. Dur. Bir dakika, kafam karıştı. Aa, ön hangisi, arka hangisi, doğru mu yaptım? Heh, evet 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 evet. Bu şekilde. Burası arka taraf, burası ön taraf. Aa, süper süper buldum. Bozmamam lazım, bunu bozmayayım. Bozarsam çok kötü olacak çünkü bunu deneyeceğim. Evet. Bunu deneyeceğim. Ama bunu e, bir dakika, ben hemen geleceğim, bir dakika. Arkadaşlar ben şu e, kararı aldım. Bu şekilde çok zor olduğu için e, birisinden yardım alacağım. Evet. Bunu paylaşacağım. Ee, üçüncü video. Görüşmek üzere o zaman. Ama yine aynı adlı olacak. Evet. Görüşürüz.